Brine King's Reef haritasında boss odası olan Brine King's Throne girişini bulmamız gerekiyor. Bu haritadaki yaratıklar yüksek oranda Cold tipinde hasar çıkışına sahiptir. Eğer yüksek bir saldırı gücü veya yüksek bir Cold Resistant değerine sahip değilsek, harita yaratıkları ve boss savaşı can sıkıcı olabilir. Brine King ile savaşıp onu öldürdüğümüzde pantheon güçlerinden bir diğeri de açılacaktır. Build'inizin gerekliliklerine uygun olanı seçebilir veya geçici olarak istediğiniz özelliği alabilirsiniz. Bunlar daha sonradan değiştirilebilen ve güçlendirilebilen özelliklerdir. Ardından Weylam Roth gelerek bizi Act yedinin ana kampı olan Bridge Encampment haritasına götürecektir.